Hatırladın mı beni? Nefes almaktan bunalınca gecenin köründe yalınayak gezerek, yalnızlığını ayaklar altında ezmek isteyen, o heba ettiğin ben. Hani şu omuzları hep düşük, gözlerinin aynalarda hep kendi cenazesini izlediği, giderken ardına yaşıyor mu diye bakmadığın o buruk bakışlı ben. Günün bilmem kaçında gelen ölüm isteklerimle bilinen, şu bitmek bilmeyen yoktan travmaların sahibi. Yatağına geçip ellerini ense altına koyup şuursuzca tavanı izleyen, hani şu herkese göre sütten temiz tavanda rutubet, çokça duman, bolca kötü şeyler gören ben. Her tanıdığı insana benim ruhum kostüm giyiyor diyen, bir maskeyle herkese iyi olduğu yalanını söyleyen, içindeki yaralara yama vurduğunu kimsenin anlamadığı, affedersin ama hayatı böyle lağım çukuru gibi olup sonunun ne olduğu bile belli olmayan ben. Herkes yuvasına çekildiğinde sessizliğin sesini açıp kursağına ağlayan, mecburi yaşamdan sıyrılmak istercesine durmadan sigara yakan, sararan parmaklarıyla bastığı o izmaritlerin dışarı taşmasıyla küllüğün dolduğunu anlayan, türküleri ciğerine yanıcı madde olarak kullanan ben, bir yere kıpırdamadan ölmeyi bekleyen, sanki bir dinamit olarak doğmuş da etrafında patlatmak için tuş bulmayı dileyen, ev ödevi yaşamakmış da çalışırken uyuyakalmışlığına söven, Ne zamana, ne insana, ne de gidişinle verilen tesellilere akıl erdiremeyen ben. Hatırladın mı beni? Bu saatten sonra beni ne serum şişesine konmuş ilaç kurtarır, ne de gelmeye inadına niyetlenemeyen sen. Eyvallah.